Herkese merhaba. Altıncı His Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişi hayatınıza tekrar geri dönecek mi? Bunlar için bir açılım yapacağım. Şöyle iki desteden ya da iki taştan birisini seçebilirsiniz. Birisi selenit beyaz kalp taşı, birisi pembe kuvars taşı. Beyaz kalbi seçenler için Osho destesini kullanacağım. Pembe kalbi seçenler için ise tarot destesini kullanacağım. Şöyle biraz zaman vereyim size odaklanıp seçmeniz için. Videoyu da durdurup seçebilirsiniz. Evet, seçtiyseniz önce beyaz kalbi seçenler, yani Osho destesiyle başlıyorum. Şöyle bakalım. Evet, niyet ederek başlayacağım. Aklınızdaki kişi hayatınıza geri dönecek mi? Ve bana abone olanların enerjisine niyet ederek başlıyorum. Şöyle bir kartlara enerjinizi gönderebilirsiniz. Bir de şöyle rune kartlarımdan alayım. Bir de Katina'dan. Diğer aşk kartlarımdan da çekmek istedim. Evet, bakalım hayatınıza geri dönecek mi? Evet, başlayabiliriz.
<laughs> Şimdi Tagral Katina karakteriyle başladık ki Tagral aslında çok böyle e, hani burnu havada gidişleriyle meşhurdur ama her zaman hani bir geri dönüşü vardır. Zaten duruşundan da anlayabilirsiniz. Burada hep geriye döner. Hep böyle bir arkaya bakar açıkçası. Hani e, hani aklım sende kaldı, aklım geçmişimizde kaldı gibi bir e, bakıştır o. Ve aynı zamanda tagrallar aslında evet biraz bencil enerjide yayar. E, bencil, narsist enerjiler de yayar ama hani kendi hayatı için yeni aşk başlangıçları ya da hani bir türlü o yeni ilişkiyi de kuramaz. Çünkü hep geçmişe doğru bir bakış açısı da vardır. Bunun dışında şu an aslında aklınızdaki kişiyle ilgili bir buluşma, görüşme problemleri var. Yani bu şu olabilir, ya buluşamıyorsunuz ya da örnek veriyorum. Ee, yani bu kişi hani oturup konuşmuyor sizle doğru düzgün. Burada bir hani şey var, karşı tarafın daha çok engellediği böyle bir e, nasıl desem, hani bir e, sakince oturup bir tartışmadık bunları, sakince oturup bir konuşamadık. Burada karşı tarafın sebep olduğu bir iletişim engeli var. Aslında belki bir şeyler oturulup konuşulsa, örnek veriyorum yani sakince kimse birbirini suçlamadan bazı şeyler çoktan çözülebilirmiş. Ama tabii yine tagralların bir diğer huyu olarak dinleme, <laughs> dinlememe, e, hak, yani hak verme değil de böyle bir hani kulak verme. Aa, bu işin böyle bir yanı olabilir mi? Bu konunun böyle bir doğrusu var mı? Hani bunlara çok bakmaz açıkçası. Hani alıp başına giden ama sonra geri dönen enerjilerdedir. Yalnız dediğim gibi tagrallar çok böyle e, ateş etkisi, ateş elementi de var burada, su da var ama çok böyle gururluluk olduğu için e, bakın adım atma konusunda bir sıkıntısı var bu kişinin. Sizin hayatınıza geri dönmek istiyor ama aynı zamanda da size geri dönmemek için kendini engelliyor. Yani kalpten, duygu bakımından çok istiyor ama bunu sürekli engelliyor. Yani bu nasıl olabilir? Mesela tam arayacakken kendini geri çekmesi, kendine başka iş bulması gibi ya da kafasını oyalaması, meşgul etme. Yani kaçış, kaçış. Burada kaçak bir dövüşme var. Yani kaçarak e, hani dövüşme değil de ne derler? Kaçak güreşme. Burada bununla ilgili bir durum var. E, hala bakın çok böyle ama bunları bastırmış. Ay bize bilinçaltına korkularımızı da anlatır.
Çok böyle bilinçaltına bastırdığı, içine içine attığı sizinle ilgili sadece bir aşk değil, sadece bir e, tutku da değil. Burada derin şefkatlerini, gerçek olan o sevgisini çok bastırmış. Ve burada sizin yaptığınız bir şey var. <laughs> Bu sinir edecek bu kişiye. Ya yaptınız ya yapacaksınız. Bu kişiye cevabınız olabilir. Bu kişiyi hmm, takmama, <laughs> umursamama e, hareketiniz olabilir. Bu kişiyi çıldırtacak olarak gözüküyor. Çoğunuz için bakın bir ortam değişikliği, belki eğitim, okul, iş değişikliği. Bu kişinin ya kulağına gidecek ya bunu görecek. Yani burada bir kıskançlık var ve bununla ilgili e, ya elimden kaçıracağım hissiyle karşı tarafın bir öfkelenme durumu var açıkçası. Eğer bunu görebilirse, duyabilirse e, çok iyi olacağını görüyorum açıkçası. Hani bu şey değil. E, gidin kıskandırın onu değil ama hani bu zaten sizin hayatınızda olacak olan bir gelişme olarak çıkıyor burada. Bu ya bir ortam değişikliği ya da sizin böyle dostane de olabilir. Yani birisinin sizinle ilgilendiğini de duyabilirsiniz. Bunlar ama hep böyle yakın çevre. Yani bu kişinin bir şekilde kulağına gitmesi gerekiyor ama sizden çıkmasın mesela. Yani böyle bir durum var burada. Peki bakalım. Evet. <laughs> O runelerden e, Jera kartıyla geldi ki e, evliliği de temsil eder aynı zamanda. Kalpten kalbe konuşmalar. Şu inat edip yapmadığı konuşmalar vardı ya. <laughs> Bunları yapmak zorunda. Yoksa zaten enerji kapanmıyor. İkinizin arasındaki kapılar kapanmıyor. Yani kapıyı açık bırakıyor ki hep hem gelebilecek gibi olsun hem de bitirmeyecek gibi olsun. Arayı aslında böyle bir hani cevapsız sorularla sizi bilerek bırakıyor ki o enerji e, arada o kapılar açık dursun diye. Ama çok böyle çok fazla şey bekliyor sizden. Bir kere öfkelenmesinin, sinir olmasının temel nedeni burada ben ona bir sürü imkanları sağlayabilirim aslında diyor. Bakın elmas kartı. Bu manevi olarak da olabilir, maddi olarak da olabilir. Ben onu herkesten çok sevebilirim, bir ruh eşi. Hem de belki maddi olarak da bir sürü şey sağlayabilirim. Ama e, o gururuma yenik düşüyorum ve onu senin kendine sağladığını ya da sana başkalarının sağladığını görürsem, duyarsam, bu sevgi olabilir aldığınız, maddi olabilir. Ben çıldırıyorum dediği bir durum var. Gelişi var ama çok böyle yani Geldiğinde bile, örnek veriyorum, burada kalpten kalbe konuşmalar yaptığında bile e, nasıl desem, hep böyle sizden adım beklermiş gibi konuşmalar yapabilir. Sizin alttan almanızı beklermiş gibi konuşmalar yapabilir. Çok aslında böyle hani biraz huyuna gitmenizi bekleyebilir. Hani çok böyle burnunu yerden alıp hani hareket edecek, yalvaracak, gönül alacak gibi durmuyor. Ama dediğim gibi bir böyle oturulup bir ciddi konuşmanız var bu kişiyle ve ondan sonra da ya tekrar bir ilişki başlangıcı ya da bazılarınız için bu böyle sadece bir ilişki değil. Çünkü burada ruh eşi ve Cera ile çıkması. Yani bir evliliğe giden, bakın ödül. Yani bu kavuşmanın bir ödülü var. Bu birlikteliğin, bir araya gelmenin. Çünkü bu ilişki uçurumdan dönmüş. Belki ayrılığınız kesindi. Yani artık bundan sonrası kesindi. Çok korktuğunuz bir şey yaşanmış bu ilişkiyle ilgili. Yani çok korktuğunuz, uçurumun ucundan döndüğünüz ama aslında kalbinizin de sesini dinlerseniz içten içe bu kişinin e, geleceğini, ama belki burnu sürtmeyerek gelecek. Örnek veriyorum, pişman olmayarak gelecek. Ama geleceğini kalpten hissettiğinizi e, biliyor aslında kartlar. Hayal gücünü kullan. Sen zaten o içinden geçen cevabı biliyorsun bu kişiyle ilgili diyor. Sen de bu aslında ruh bağlantısını hissediyorsun diyor. E, bu noktada dediğim gibi e, en az bir tekrar ilişki başlangıcı çok yüksek ihtimal olarak gözüküyor. Alıp kabul ettiyseniz de enerjiye dahil olmak için yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Şimdi ben diğer kalbi seçenlere geçiyorum hemen. Evet, diğer kalbi seçenlerle ilgili şöyle pembe kuvarsı seçenler için niyet edeceğim. Hayatınızdaki kişi size geri dönecek mi? Ve tabii ki aynı zamanda bana abone olanların enerjisine niyet ediyorum. Şöyle bir bakalım. Evet, hayatınızdaki kişinin adımları ne olacak? Hayatınıza geri dönecek mi? Bakalım nasıl dönecek? Pişman mı dönecek?
beş, altı ve yedi. Evet. Bir de katinamızdan alalım. Kartlara enerjinizi gönderebilirsiniz. Şöyle aşk kartlarımdan da çektim. İki tane geldi diyelim. Bir de runelerden alayım. Bir de bu pembe kalbi seçenlere özel şöyle bir eril dişil konuşturma da çekmek istedim. İçimden geldi. Demek ki söylemesi gereken bir şey var, bir cümle var. Şöyle koyalım. Evet, bakalım başlayabiliriz. Aklınızdaki kişi e, geri dönecek mi? Hmm. Evet, yine çok çok inat bir kişiyle karşı karşıyayız. Şimdi bu bir kere pembe taşı seçenler için aranızda çok süre geçmiş olabilir. Tabii çok süre görecelidir. Belki kiminiz için, örnek veriyorum, on gündür ayrıyız. Bu çok geliyordur. Kimileriniz için üç aydır ayrıyız. Çok geliyordur bu süre. Yani sizin için çok olan bir süreyi alabilirsiniz burada. Uzun zamandır ayrıyız dediğiniz bir kişi var burada. Karşı tarafı aslında siz e, bu ayrılık ya da kopuş öncesi toplu açılım kendi ilişkinize göre alabilirsiniz. Küs de olabilirsiniz. Burada aslında gerekli tavrı göstermişsiniz siz. Parsadra olarak. Bu bitirmiş gibi yapmak olabilir ya da e, yapabileceğiniz her şeyi yaptıktan sonra, yani ben yeterince yalvardım ya da ben yeterince ona gerçekleri anlatmaya çalıştım ya da böyle böyle sevdiğimi söyledim, şunları beklediğimi söyledim ilişkine. Ben tamir etmek için her şeyi yaptım, çabaladım ama sonunda durdum dediğiniz bir tavır var burada. Parsadra bir süreliğine de olsa durur artık. Yani bir durma enerjisine geçmişsiniz.
Hani bir sırt çevirme enerjisine geçmişsiniz ve aklınızdaki kişi bu enerjiyi çok net alıyor. Yani durdu sonunda dediği bir durum var burada ve ve e, burada planlamadığı durumlar var. Sizinle görüşmedikçe aslında çok çok fazla özlemeye başladı. Bu kadar özlemeyi planlayamıyordum ya da her gün bu kadar özlemek beni şaşırtıyor dediği bir durum var burada. Yani bununla başa çıkabileceğini, idare edebileceğini düşünmüş. Bu arada burada bir ikiz alev enerjisi de olabilir. Şimdi tılsım ikilisi, köklü ilişkiler. Belki ilişkiniz çok uzun süreliydi. Örnek veriyorum. Uzun zamandır birbirimizi tanıyorduk. Bazılarınız aileler birbirini tanıyor olabilir. Aileler işin içinde oluyor olabilir. Bunlara çocuklar dahil olmak üzere. Ee, yalnız burada bu kişiyle evlilik isteme gibi bir durumunuz varsa eğer, bu kişinin evliliğe dair çok böyle olumsuz bir bakış açısı var. Yani istemiyor değil ama şu an yapamam, edemem, ayarlayamayız ya da örnek veriyorum senin evlilik istediğini biliyorum ya da örnek veriyorum yani ilişkinizin daha ciddi bir duruma taşınmasını istiyor. Bir bağlılık, bir söz bekliyor ve istiyorsunuz. Buna karşı ben bunu yapamayacağımı anladığım için şimdi senden böyle uzak duruyorum dediği maalesef bir bahanesi var burada. Ee, var burada ve aslında size derin bir hayal kırıklığı yaşatmış bu kişi ama siz yine de yani şöyle bir düşünce var. Evet duruyorum şu an, belki susuyorum, bekliyorum ama e, çok kendime de şaşırıyorum. Beni bu kadar kıran birisini hala seviyor oluşum. Beni bu kadar hayal kırıklığına uğratan birisi hala sevdiğim için hani gönlümde bir şeyleri hafifletiyor ya acısını hafifletiyor. Yani böyle durumlar var burada. E, kendim de şaşırıyorum diyorsunuz. Yani aslında normalde e, bu kadar hayal kırıklığı yaşatan birisini e, ya sevmemeliyim ya da ne bileyim yani kendinize göre alabilirsiniz. Burada böyle bir sınır çizmeliyim bir şey var burada. Yani sizin de aslında mantıkla kalp biraz ayrı düşünmeye başlamış. Tam olarak aynı değil. Ee, ama şu var mesela yarın öbür gün çıksa gelse e, tekrar mantıkla kalp aynı düşünecek, aynı fikirde olacak şekilde. Zaten burada onun e, bu e, anlamsızlığına yani böyle soru işaretleri veriyorsunuz, anlam veremiyorsunuz ve valide etkili durumlar var. Anne etkili olabilir, yaşça büyük kadın etkili durumlar araya girmiş olabilir. Burada valide ya anne ya kadın figürlerini anlattığı gibi E, aynı zamanda bir uğursuzlukları da anlatır. Yani her şey belki sizin ilişkinizde güllük gülistanlıktı, iyi ilerliyordunuz. Bir anda ya bu evlilik konuları açıldı ya başka şeyler açıldı. Biz şimdi neyiz gibi bir şey açıldı ve karşınızda yok olan bir insan var olarak gözüküyor. Peki bakalım. Evet, affedilmeyi bekleyen <laughs> bir kişi var. Bakalım. Evet, ilham kartıyla geldi. Şaşırmadım aslında. Evet, burada dedik ki açılımımızın cümlesi neydi? Hayatıma geri dönecek mi? Burada ne diyor? Daha önce tanıştığımızı ve sonraki yaşamda ve ondan sonraki her yaşamda sana geri dönüş yolunu bulacağımı bil. Yani bu kişinin bir geri dönüşü var ama şöyle bir sıkıntısı var. Çok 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 zaman bekletecek olarak gözüküyor. Bakın sonraki yaşamlardan bahsediyor. Aslında çok büyük bir sevgisi var. Seninle her yaşamda birlikte olmak istiyorum dediği kadar bir durum var ama şu yaşamda e, size gelişiyle ilgili bir bekletme var. Beşli süreler var. Bazıları için beş haftaya kadar uzayabilir. Beşli günler olabilir. Önümüzdeki beş gün içindedir atıyorum. Flört. Yani bir konuşma, küçük iletişimle başlangıç. Hani bir anda böyle gel başlayalım, e, özür dilerim, affet beni gibi değil. Daha böyle bir nasılsın, ne yapıyorsun, merak ettim seni gibi bir iletişim başlangıcıyla gelişi var. Sen ne yap diyor o süre. Sen belki hala sevdiğini, hala aşkının olduğunu ifade et. Eğer örnek veriyorum. Yani bu flört durumunu istemiyorsan, bir ilişki istiyorum, şu ciddiyeti istiyorum ya da hani dost kalmak istiyorsa, bunu değil ben ilişki istiyorum diye. Sen kendi duyguların olduğunu affet, oradan konuşma açılır ve devam ederse ki edecek. O zaman kaygılarını dile getir, onun yaptıklarını affet. Yani biraz olumlu yaklaş şeklinde tavsiyesi var kartların. Ama şu var burada, korkusuzca ilerledi. Bu beşli vakitlerde bu kişi sizi bekletirken kendi hayatınızda korkusuzca ilerlemeniz. Parsadra böyledir zaten. Yani şöyle bir şüpheniz olmasın. Bugün yazayım mı? Ya da şu an geri döneyim mi ona gibi gibi değil de daha çok kendinizden emin bir şekilde durduğunuz yerde durun diyor kartlar. Karşı taraf zaten ilham kartıyla da geri döneceğini söyler bize. Sadece e, böyle bir hani melankoliklik mi desem, karşı tarafın bir şeyleri böyle anlaması ancak şu e, iyice böyle bir özleme, perişan olma haline düştükten sonra kartı da göstereyim.
Ancak o zaman bir gelmesi var burada. Yine beş farkındaysınız. Son iki kartımız da beş. Ee, bakın ne kadar artık adam vazgeçmiş ve bu şöyle bir şey olabilir çoğunuz için. Ee, burada e, sizin de soğumanıza işaret ediyor aslında bu kart. Yani siz tam soğuyup vazgeçince de bir gelme olabilir. Ya da e, tam böyle soğumanın eşiğinden döndürebilirsiniz. Siz tam artık onu düşünmüyorken, zihniniz onunla meşgul değilken bir geliş olabilir. Ee, dediğim gibi çoğunuz için tekrar başlayacak bir durum. Çünkü geri dönüş yolu buluyor bu kişi. Ama şu an çok karamsar. Şu an anlık enerjilerde çok karamsar. Ee, aynı şekilde sizin de içinizi karartıyor böyle. Ama sen her ne kadar korkusuzca ilerlersen, hani arkana dönüp bakmazsan bu kişinin sana gelişi o kadar hızlanıyor dediği bir durum var burada. Kartların açıkçası. Ee, dediğim gibi yani sizin o son sınırınıza kadar bekleme sınırınızı bayağı bir zorlayacak bir inat insan olduğunu söyleyebilirim. Ama geri dönüş yolunu da bulan bir insan olacağını da söyleyebilirim. Genel olarak da bunları gördüm ve hissettim. Alıp kabul ettiyseniz de enerjiye dahil olmak için yorumlara yazabilirsiniz. Beğendiyseniz de beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.